Rusya'da diyor esarette iken bir gün diyor. O zaman işte milis albayıydı. Es, es, esarette ama. Ee, Ya Rabbi sen bilirsin bana bir kapı aç diye dua ederek kaldığım yere gidiyor, gidiyordum diyor. Arap kıyafetli, entarili, önünde üç dört merkepli birisini gördüm. Yanımdan geçerken bana Esselamu Aleyküm dedi. Selamını aldım. Seni buradan çıkarsam Türkiye'ye gider misin dedi. Bak. Durduk yere yani. Yani adam niye ilgilenirsin ki böyle bir şey? Giderim dedim. Buradan e, çıkacağım ama dört kapısı kapalı. Diyarbakır Kalesi gibi yerde bulunuyorduk diyor. Kapılarında bizim resimlerimiz var diyor bak. Bu tutuklular yani. Kapılarda resimleri var. Nöbetçiler bizi tanırlar. Kapıdan nasıl geçerim dedim. O şahıs benim elbisemi giy, merkepleri sür. Sen ileriden git, ben sana yetişirim dedi diyor. Kendi kendime bu adam boş bir adama benzemiyor dedim diyor. Onun elbisesini giydim ve merkepleri sürdüm. Gittim kapıdan geçtim. Nöbetçiye bir şey demedi diyor. Fark etmediler diyor. O şahısla yirmi dört saat beraber gittik. Benim ayaklarım adeta şişti diyor. O dedi ki diyor hududa yaklaştık. Ben senin artık gelmeyeceğim dedi diyor. Ben düşündüm ki diyor, doğru yoldan gidersem Ermeniler, Ruslar onların dilini bilmediğimden geri çevirirler. Ayrıca ince bir yol vardı. O ince yoldan yürüdüm bu sefer diyor. Akşam oldu diyor. E, yol bir dağa çıktı diyor. Orada yol falan da yoktu diyor. Şaşırdım, tek başına gidiyor bak. Baktım orada dağda bir inek var. Onu sürersem bir e, işte yola girerim yani bir şeye rastlarım, bir şenliğe rastlarım diye düşündüm diyor. İneği sürdüm diyor. Hayvana yani sopayla yönlendiriyor. Bir mağaranın önünde durdu diyor inek. Kendi kendine yürüyordu diyor hayvan. Bir mağaranın önünde durdu diyor. Ee, biri hayvan niye duruyorsun derken baktım mağaradan bir pirifani abid çıktı diyor, bir insan. Çok yaşlı diyor. Beni ismen cismen biliyor diyor. İsmiyle söylemiş Said diye. Bu ne bu? Ne anlarsınız bundan? Bediüzzaman kendi anlatıyor bunu. Bana hoş geldin, ehlen ve sehlen dedi diyor ismiyle. Sen yorulmuşsun, açsın diye beni içeriye aldı. Benim ekmeğim falan yok diyor. Bu ineğin yaz kış sağar sütünü içerim demiş adam. Bak benim ekmeğim falan yok. Bu ineğin yaz kış sağar sütünü içerim demiş. Bana süt sağıp getirdi. Daha öyle lezzetli süt içmemiştim <laughs> diyor. Yani ona çok şey gelmiş. O gece o pirifanenin yanında kaldım diyor. Mağarada kaldım diyor. Bana dedi ki sen Türkiye'ye gidersin. Türk kardeşlerime selam et diyor. Başlarında çok musibetler var. Üç şeye riayet etsinler. Bak Kur'an derslerine devam etsinler diyor. Sadece Kur'an.
Ezanı Muhammediye daima yüksek sesle okumaya devam etsinler. Bir de cemaatten ayrılmasınlar diyor. Ne bu? Dağın tepesinde ya inek giriyor mağaraya, mağaranın içinde yaşlı bir adam, pirifani. Bu ne bu? Ve esir. Esir olarak kaçıyor. Bak her aşamada Hızır devreye giriyor. Bir orada yaşlı adam olarak çıkıyor. Burada başka birisi olarak çıkıyor. Orada başka birisi olarak çıkıyor. Yani sürekli şekil değiştiriyor. E anlayamaz. Aklın ihtiyarı almaz mı? Yani mağarada bir adam.